Türkiye Kadınlar Playoff çeyrek finalinde Boğaziçi Basketbol'u eleyerek adını playoff yarı finaline yazdıran İzmit Belediyespor, evinde oynadığı playoff yarı final ilk maçında BOTAŞ Gelişim'i altmış dokuz elli dört mağlup ederek playoff yarı final serisinde bir sıfır öne geçti.
Hata alıyor ve kararı İzmit Belediyespor hücumu olacak.
İzmit Atatürk Spor Salonu'nda oynanan maçı Sertan Kırklar, Uygar Kurt ve Seyhan Topaloğlu hakem üçlüsü yönetti.
Burcu Büyükayan.
İzmit Belediyespor maça Senay Zeybek, Deniz Akgül, Ezgi Mannacı, Betül Pehlivan ve Asyan Jones ilk beşiyle başladı.
Eşa Jones.
BOTAŞ Gelişim ise maça Saliha Mandıracı, Rana Uçar, Işılay Eğin, Burcu Büyükayan, Ceylin Beyza Altunpa ve Ronahi Zilan Kıran on bir ile başladı. Karşılıklı basketlerle başlayan maçın ilk çeyreği konuk takım BOTAŞ Gelişim'in on üç on iki üstünlüğü ile sona erdi.
Deniz Aygül.
İzmit Belediyespor maçın ikinci çeyreğinin son bölümünde üst üste bulduğu sayılar ile soyunma odasına otuz bir yirmi beş önde gitti. Maçın ikinci yarısına etkili başlayan İzmit Belediyespor maçın üçüncü çeyreğini kırk dokuz kırk önde tamamladı.
Büşra Akgül.
Maçın son çeyreğinde de oyun kontrolünü elinde tutan İzmit Belediyespor maçı altmış dokuz elli dört kazanarak maçtan galip ayrıldı.
Burcu Büyükayan.
Eyşan Gong.
Maçtan galibiyet ile ayrılan İzmit Belediyespor, playoff yarı final serisinde bir sıfır öne geçerek final için avantaj yakaladı.
Seride playoff yarı finalinde bir sıfır öne geçiyoruz.
Hadi kızlar şöyle biraz hadi.
Şampiyonluk gelsin bu sene.